Oha. Life is Strange'in yeni oyununun notları gelmiş. İyiymiş. İyi almış. İyi almış böyle bir oyun için. Yalan yok. İyi almış. yüzde seksen dokuz Critics Recommend yüksek bu arada. Böyle bir oyun için. Açıkçası. Böyle bir oyun serisi için yüksek bu arada. E G M yere çakmış, evet. Eurogamer yere çakmış, pardon, Eurogamer demişim. E G M bir yere çakmış bu arada. altı buçuk mine vermiş ama PlayStation hani Push Square'de altı vermiş. Ama genel olarak yüksek, beklenenden daha yüksek. E G M bir yere çakmış. Bayağı çakmış maşallah yani. Ama onun dışında beklenenden daha yüksek almışlar ki şey konusunda özellikle P C Gamer çok cimridir puan konusunda. Metacritic demiş. Arkadaşlar Metacritic dediğimiz şey bir şey demez. Metacritic puan toplamıdır. Yapmayın artık, öğrenin bunu. Lütfen. Yalvarıyorum. Metacritic bir firma değil. Puanları toplayan bir firma. Veya OpenCritic. OpenCritic kullanın zaten. Metacritic'ten çok daha iyi. Beklenenden daha yüksek bu arada açıkçası. Ben bu oyunu yüzde yetmiş beş falan bekliyordum. Beklenenden çok daha yüksek. seksen dokuz. PlayStation Showcase yarın akşam. Yarın akşam on birde gece yirmi üç. İkisi puanları gösteriyor, ne farkı var? Ha Meta ha Open. Güzel soru. Onun da nedeni söyleyeyim. Şimdi ikisi de puanları gösteriyor ama şimdi bu puanları gösterirken top kritik veriyor insanlara veya burada listede olmak için yani her birinin bel şimdi I G N'in puanıyla Sixok Magazine'in puanı aynı değil. I G N dokuz verse, Sixok Magazine bir verse o oyunun puan ortalaması yedi nokta sekiz falan olur. Sixok'un bir vermesi bu siteyi etkilemez. Bu da şunu şey yapılıyor. Ne kadar daha hani e, o firmanın şeyi değeri daha yüksekse o kadar daha iyi puan veriyor ki öyle olmalı açıkçası. Böyle topluca yapıldığı zaman. Sırf çünkü böyle ilgi çekmek için düşük veren firmalar var. Hani bu tür şeylere girelim diye. Metacritic, OpenCritic'te dikkat çeksin diye. Hani herkes dokuz veriyor, bu herif üç veriyor. Sırf böyle klik alsın diye siteye. E, Metacritic'te Metacritic çok uzun süredir devam ettiği için çok eski ve hiç kimsenin siklemediği artık ölü olan siteler var. OpenCritic tam tersine onun yerine güncelliyor siteleri. Ve şeyleri de değiştiriyor. Ağırlıkları da güncelliyor. Mesela e, E G M dediğimiz site eskisi kadar klik alan bir site değil. Onun mesela şeyini azaltıyor. O yüzden OpenCritic'i daha çok öneriyorum. I am not Superman. Çok teşekkür ederim bu arada bir yıldır abone olduğun için canım.